Hocam diğer bir sorumuz, varikosal hastası olan kişiler %70 kısırlık olduğu söyleniyor. Çocuk tedavisi için gittiğimiz doktor tahlil istedi. Bunun için kişi sperm vermek zorunda. Hastanede bir kap veriliyor ve doldurulup laboratuvara verilmesi söyleniyor. Bunu istemeyerek yapmak zorunda olan kişiler günaha girer mi? Bu işlemden sonra kişi cünüp oluyor. Gusül etmesi için imkan yok. Eve gitmesi gerekiyor. Teyemmümle gusledip namazlarını o an kılabilir mi eve gidene kadar? Allah razı olsun diyor hocam.
Yani kardeşimizin suali sperm vermeyle alakalı.
Evet.
Bunu yaparken kişinin kendi kendine tatmin olması gerekiyor. Tabii ki bu caiz olmayan bir eylem. Ancak bu tıbbi bir işlemdir. Gerekli olan bir işlemdir. Hatta bildiğim kadarıyla o spermin tahlile girmesi için belli bir zaman vardır. Yani o zamanı aşmamak gerekir. Şöyle denmez, işte evinde evli olan kişilerin hanımı vasıtasıyla bunu yapsın, laboratuvara göndersin denmez. Çünkü o hücrelerin yaşama zamanı vardır.
Zaman. Ha.
Bu illaki orada olması, o ortamda olması gerekir, kapalı bir ortamda. Bu keyfi yapılan bir uygulama değil, nefsi tahrik etmek için yapılan bir uygulama da değildir.
Tedavi amaçlı.
Tıbbi bir uygulama olacağı için bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Tabii kardeşimizin şöyle bir suali var. Bu kişi neticede cunup olmuş oluyor. Yıkanması gerekiyor ama eve de gidemeyecek. Derhal yıkanma vücubiyetini yerine getirmemiş. Bu sebeple günaha girer mi? Normalde boy abdesti maksut olan ibadetlerden değildir. Maksuda vesile olan ibadetlerdendir ki maksuda vesile derken maksut namazdır.
Evet.
Ama bir insan cünüpken namaz kılması mümkün değildir. Dolayısıyla namaz mükellefiyetliliği söz konusu olduğu an yıkanması farz olacaktır.
Farz oluyor. Evet.
Eğer namazla muhatap değil ise o esnada, yani daha namaz vaktine varsa onun yıkanmamasından dolayı o kişi günahkardır denmez.
Evet. Evet.
Halk arasında tabii şöyle bir düşünce vardır. Cünüp olduğu zaman insan vakit kaybetmeden yıkanmalıdır. Hatta çocukken bize öğretilir işte her adımına günah vardır vesaire.
Günah.
Bu biraz da bu konuda teşvike yönelik olan bir şeydir.
Evet.
Ama kişi öyle bir duruma düştüğü zaman da tabii bir şey yememek, içmemek, eğer içecekse de ağzını çalkalaması güzel olan bir eylemdir.
Evet.
Ama eğer namazla muhatap değil ise, o esnada daha namaz vakti girmemişse ve vaktin namazında zaten kılmışsa bu yıkanmadığından dolayı günah işlemiştir anlamı taşınmamalıdır. Ne zaman ki namaz vakti girdi ve namazla mesul oldu, kılmak zorunluluğu tahakkuk etti, o zaman yıkanma o kişiye farz olarak cari olacaktır.
Evet hocam. Ki bayağı da bir vakit yıkaması için var.
Yani zamana göre, kişinin durumuna göre değişebilir artık o.
Var. Hocam postacı,
Tabii güzel olan, ihtiyatlı olan vakit kaybetmeden gidip boy abdestini almasıdır.
evet hocam.